T C kimlik numarası son rakamı sıfır eksi iki eksi dört eksi altı eksi sekiz olması durumunda on altı bin T L nakit veriliyor. Son dakika haberi geldi. T C kimlik numaranız üzerinden on altı bin T L kadar ödeme almak istiyorsanız başvurunuzu gerçekleştirerek hızlı bir şekilde işlem yapabilir ve nakit kullanabilirsiniz. T C kimlik numaranız üzerinden başvurunuzu gerçekleştirerek hızlı bir şekilde alabileceğiniz bu ödemelerde sonucu hızlı bir şekilde sizlere, S M S ile bildirilir. on altı bin T L'ye kadar kimlik numaranızı verdikten sonra değerlendirmeye girecek ve ne kadar onay aldığınız hemen göreceksiniz. Kimlik numaranız üzerinden yapılacak olan bu ödemeler sonrasında vatandaşlar, on altı bin T L nakit kredi kullanmaları durumunda en fazla otuz altı ay vade, geri ödemesini tablosunu oluşturarak bu parayı geri ödemesini sağlamaktadır. Nakit ihtiyacınızın olması durumunda on altı bin T L'ye kadar otuz altı ay vadeli ihtiyaç kredisi, istediğiniz zaman kullanabilirsiniz. Akbank üzerinden başvuru nasıl yapılır? T C kimlik numaranız üzerinden, Akbank ihtiyaç kredisi başvurusu yapmak istiyorsanız, cep telefonunuzun mesaj kısmına girerek kredi yazıp boşluk bırakıp, kimlik numaranızı yazabilirsiniz. Yazmış olduğunuz bu mesajı, kırk dört yirmi beş numarasına göndererek, bankanın on altı bin T L ihtiyaç kredisi kampanyasına katılmış olacaksınız. İhtiyaç kredisi başvurusu yapacak olan kişiler, ayrıca Akbank Direkt uygulaması üzerinden de kredi imkanından faydalanabiliyor. Nakit ihtiyacınızın olması durumunda bu bankalar üzerinden başvurularını gerçekleştirecek olan vatandaşlar, otuz altı ay vadeye kadar işlemlerini hızlı bir şekilde yapabiliyor. En yakın banka şubesi üzerinden kredi kullanacak olan kişiler.